Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun diyor. Videomu başlatıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz korona belası diye bir şey var üzerimizde. Ee, etrafımda birçok kişi korona oldu. Hatta aynı evin içinde, e, aynı ev derken hani kendi evimi kastetmiyorum. E, aynı daireden e, korona olanlar oldu. Ama e, şükür Rabbime şu ana kadar ben korona olmadım. Ve bunu da yaptığım şeylerden dolayı olmadığımı düşünüyorum. Arkadaşlar ben ne yapıyordum? Daha öncesinde de yapıyordum da bu korona e, zamanında her gün yapmaya başladım. Arkadaşlar biliyorsunuz soğanın tüm mikropları içine çekme gibi, e, üzerine çekme gibi bir özelliği var. E, her gün bir tane büyük bir soğanı ikiye ayı, e, bölüp bir tanesini sıkça girip çıktığımız koridorumun bir köşesine, diğerini de istediğiniz herhangi bir yere, yatak odanız olur, oturma odanız olur. Ama ben e, ikinci parçamı da genelde oturma odasında kullanmaktan yana tercih ettim. Ee, bunu ben her gün yaptım arkadaşlar. Büyükçe bir soğanı kesip hem koridoruma hem de oturma odasına. Sonrasında e, bu süreç içerisinde her gün yaptığım bir şey daha var. Ee, arkadaşlar Almanya'da çok pahalı bu, bu tarz şeyler. Türkiye'de bilmiyorum nasıl ama ben lavanta e, yağını, çiçeğinin yağını kullandım. Dediğim gibi daha önce de kullanıyordum ama bu süreçte daha fazla kullandım. Her gün kullandım. iki yüz milim su kaynattım. İçerisine e, bunu aslında yaparken göstereyim size. Bir de arkadaşlar ben defne yaprağını da çok fazla kullandım bu süreçte. E, bir gün kullanmadımsa ikinci günü mutlaka kullandım. Onun için de ayrı bir video yapacağım. Ama şimdi ben e, lavanta yağını nasıl kullandığımı göstereyim sizlere. E, bu arada arkadaşlar Türkiye'de olanların çok çok daha fazla şansı var. Lavanta çiçeğini, kurumuş çiçeği aynı etkiyi gösteriyor. Alıp kaynatıp e, oturma odamıza veya da koridorumuza koyup e, böylece mikropları kırabiliriz. Hani dışarıya mutlaka çıkıyoruz. E, ne kadar dikkat etsek de, ne kadar kendimizi korusak da, ellerimizi falan dezenfekte etsek de bu mikropları eve bir şekilde üzerimizde de olsa getiriyoruz. Ee, dediğim gibi e, hemen nasıl yaptığıma geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar iki yüz milimlik suyumu e, ben şöyle cezveme aldım. E, kaynamaya bıraktım. Kaynayınca e, alacağım arkadaşlar, sıcağıyla üzerine üç dört damla e, hemen Şöyle göstereyim. Lavanta yağı ekleyeceğim. Tabii ki çiçeği olsa da kullanabilsek çok çok daha güzel, daha etkili ama şu an elimde yok yani. Burada da çok pahalı, daha önce de dediğim gibi. Suyum kaynıyor arkadaşlar. Taşmasın. Alayım şöyle kenara. Hemen bunu ben masamın üzerine götürüyorum. Sıcağıyla yapacağım. Hem odamıza çok güzel bir koku yayacak. Şöyle çekeyim de. Tekrar sıcağıyla biraz kaynatayım. Hem odamıza çok güzel bir koku yayacak hem de bütün mikropları kıracak. Evet canlar, hemen şöyle döküyorum. Biraz fazla kaçtı ama zararı yok. Ee, arkadaşlar ben e, bunu kullanıyorum. Hemen her gün yapıyorum. Ee, umut ederim siz de yaparsınız. Gerçekten ben korona olmayışımın nedenini bu, bu yaptıklarım diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Umarım sizler de yaparsınız. Yapın arkadaşlar. Hani e, lavantayı yapmazsanız da e, en azından bir soğanı ikiye kesip evinizin bir kenarına koyun. E, Türkiye'de çok çok daha büyük şanslarımız var bu tarz şeyleri. Hani yağını bilmiyorum, vardır mutlaka da. Bunlardan alın kuru e, lavanta yapraklarını böyle iki yüz milimlik suda e, onu da yapabilirsiniz yani. Kaynatın, kaynamış suyu koyun masanızın üzerine, en azından mikropları kırıyor biliyoruz. Ee, ne diyelim arkadaşlar? E, bu arada bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar abonelikler bedava biliyorsunuz. Bana abone olur, beni desteklerseniz sevinirim. Bir başka videoda buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun.